Aynen gelenler de var.
Yargıya geldik. Yargı tamam Ahmet'im.
Bug'la nereye uçtum ya?
Gördüm.
Ahmet'im birazdan ismimizi solda görünce takımımızı zaten kaçarlar. Lobi çekerler biliyorsun.
Aynen öyle.
Buradalar. Önümde.
Tamam gördüm. Gidiyor gidiyor.
Marked a location.
Aşağı koçum. Ana öbür tarafa düşsen öldü.
İkisini de aldım. Uy nasıl?
Geldik ya.
Bir döndüm adamı arkaladım. <laughs>
Adam baydım, adam öbür tarafa gitti.
Diğeri de beni izliyor ha. Ben arkadaşını vuruyorum ya. Aha.
Aha. Oy.
Çok kolsuz biri, vurursunuz ha.
Tamam ben dalıyorum. Aldım.
Hangisi?
Tamam.
Balkon.
Başka birinden mi bahsediyorum ben? Aha.
Lan oğlum hala almamışız. Bu nerede vuruyor beni?
Tamam bu nereden vuruyor? Balkonda.
Aha 80 balkon.
İşte vurun şunu. Balkon mu olan beklesen.
Tamam, açık veriyorum.
Molotofladım.
Açık veriyorum.
Kitteyim. Kitteyim.
Abi aşırı kolsuz. Lan şurada.
Boost'tayım.
Marked an open door.
Sakin.
Bir ekip dikkatli ekip.
Oy süper süper. Tamam geliyorum.
Birini aldım. Rush atsak daha mantıklı.
Tamam.
Gelin gelin gelin.
Molotof atayım mı tepeye?
At.
Pencereden içeri molotof salladım.
Ben de açıyorum bir tane, tam pencereden içeri attım. Oy çok güzel attım, yanacak kesin yanacak. Üste yanıyor kesin. Zırhlılar geldi, geliyorum.
Mahmutcan geliyor. Lan. Oğlum. Lan ben. Aa geldi geldi geldi.
Marked a location.
Oğlum Mahmutcan o sen değil miydin?
Ne oldu lan? Bitti mi?
Abi.
Bitti mi hepsi?
Sen
Aşağıdan geldi.
Watch out.
Oğlum ne oldu lan, anlamadım bir şey. Bas gaz basıyor.
Aşağıdan geliyor. Oğlum Mahmutcan, ben adamla beraber yukarı çıkıyorum, yanımdakini sen zannediyorum. <laughs> Adam
Allah.
Ortalık karıştı lan.
dip dibeyiz ha, sen zannediyorum. Adam balkondan
Yemin ediyorum
Allah.
çıktı dedim bu sen misin?
M700'de taradım hepsini M700'de.
<laughs> Allah adamla beraber yukarı çıkıyorum. <laughs>
Allah.
Adam da belki fark etmiyor. Abi evet pus pus pus.
Aynen burada burada. Burada. Buraya uzanmış botun evladı.
Vallahi ne alıyor?
3x var alın.
Herif. Arkadaşlar görüyorsunuz, yargı dağıtıyoruz. Like'ları gömçürün.
Evet hemen kişi sayısı azmadan çıkalım aşağı.
Uzatılmış var bir tane.
Niye çıkıyor oğlum?
Alırım.
Kurtçuk ne yapıyorsun ya?
Allah bıraktım ya. Uzatılmıştın.
Olduğum yerde gel.
Ben çift M4 gidiyorum. 7.62 verebilirim.
Tamam.
Vereyim mi?
762 alayım ben Ahmet'im.
Attım buraya. Evet. Oralar o kadar güzeldi ki var ya. Aha. Lan bu nereden geldi?
Ahmet'im ha!
Marked a location.
Ahmet'im ha! Hayırdır oğlum?
Ben bir ayak sesi duydum da Mahmutcan zannettim.
Şaka. Karakin eğlenceli ya. Bak sürekli adam var.
Burada bir yerde birileri pusuyor.
Sabahtan beri geberdik birinci.
Aa bak ta şurada şurada şurada.
Marked a location.
Tamam meseleler var, bakacağım hemen. Yanaşalım, çok uzak bak bir de.
İki tane yedi benden. Aynen biraz uzakta şu an.
Güzel.
Aa, adamı gördüm tepede.
Ha Ahmet Ahmet.
Marked a
KNT'si var, dikkat.
Tepedeydi.
location.
Uy, AVM mi o?
Dikkat, sağ açılıyorum. Vallahi AVM bilmiyorum, zannetmiyorum ama.
Sağdan yaklaşacağım. Uy. Vurdum da onda da KNT var.
Geldi geldi geldi.
Oğlum. Aha.
Sağdan açıldı geldi.
Lan niye ben ya?
Süper, baydım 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 baydım.
Niye direkt beni vuruyor bu? <laughs> Tam boost basıyordum.
Aa canım çok az. Burada. Ahmet.
Marked a location.
Canı çok az
Bir canı var, HS7.
Süpersiniz, kitteyim.
Oy.
Bir kitim bitti benim bu arada.
Abi daha sıktım da ölmüyor.
Arkalamaya çalışacağım. Arkalayacağım ben onu.
Ahmet dikkat. Çıkma çıkma. Mahmutcan niye gidiyorsun?
Oğlum.
Sıkıştım.
Kimi bitiriyorsun lan?
Bit bit.
Allah.
Kafasının ucu gözüküyordu.
Canım az.
Tutsam daha mantıklı.
Ahmet'im dikkat, Ahmet'im dikkat.
Geri çekildim. Canım az.
Mahmutcan'a gidiyorum, dikkat et. Koruyorum seni bir yandan da, tamam. Cover al kendini Ahmet.
Tamam kitleyim.
Süpersin. Kitin var mı Mahmutcan fazladan?
Cover'dan.
Yanında olacağım.
Oy gel. Aa.
Bomba mı geldi?
Sıkın sıkın karşı 150.
Şu arkadaki adam. Geldi, diğerleri geldi buraya.
Kim geldi?
Ahmet'im. Tamam.
Bitti.
Adam.
Süpersin. Hemen tutun ya, alan geliyor. Hemen tutun, alan geliyor. Biri tutsun beni hadi.
Tutuyorum tutuyorum. Aha gördüm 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 gördüm.
Smoke'ları gönderiyorum ben.
Şuradalar şuradalar.
Marked a location.
Smoke'ları gönderiyorum ben.
Baygın. Diğeri de şurada.
Marked a location.
Bir baygınları var.
Bayağı vurdum sırtına. Basın.
Ben de sıktım.
Basın basın, kaçıyorlar. Sırtına bayağı yedi o. Çıkmaz kolay kolay.
Tamam basın.
Önümüz smokluyorum.
Alandayım, alandayım. Yeleğim sıfır, hiç yok.
Sağdan basın sağdan.
Marked a location.
Tamam yürü yürü saldıralım. Geliyorum, arkadayım.
Baygın ikisi de.
Canım aferin be.
<laughs> Adamların ne biçim üzerlerine uçtum ya.
Adam adam.
Aha. Aha. Bir yerden sıkıyorlar.
AVM'yi aldım.
Nerede sıkıyor? Bir kişi kaldı, bir kişi.
Bilmiyorum. O adam şu an ölümüne pusuyor.
İstediğin yere git öleceksin. Evet. O bizi gördü 3 kişi olduğumuzu, o yüzden kaçtı, topuk yaptı.
Kimse
Alayım gitti ya. Uzakta bu alanın sonuna doğru git pustu bence.
kapılar aç.
Vallahi bu adam nerede ya?
Evlerde.
Yeter ama pustun ha. Çık ya sen ya biz. Oha ya, ta nerede ya?
Marked a location.
Oraya da pusmazsın ya.
Oy.
Bak ta nerede? Bak sprey dediğim böyle atılır işte.
Oy.
Oraya pusmuş, sprey atmayı bilmiyor bot.
Süper.
Hasarım
Neyse
Mahmut çıktı.
var.
18 kilo almışız.
I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't.